Kıymetli kardeşlerim,
Hakkari'de güvenlik güçleriyle PKK'lı teröristler arasında çıkan çatışmada yaralanan Çorumlu asker, 21 gün önce Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınmıştı.
hepinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
27 yaşındaki uzman çavuştan bugün acı haber geldi. Henüz 2 aylık evli uzman çavuş Erdal Tekeci yaşam savaşını kaybetti. Şehit Tekeci'nin cenazesi memleketi Çorum'a getirildi.
Hazreti Ali'lerin yanına gidiyor. Şehidimize hakkınızı helal ediniz.
Mimar Sinan Mahallesi'ndeki baba evine getirilen cenaze helallik alınmasının ardından Akşemseddin Camisi'ne götürüldü. Binlerce kişi şehidi son yolculuğunda yalnız bırakmadı. Şehidin vasiyeti üzerine askeri tören düzenlenmedi.
Eylesin. Milletimizi, devletimizi vatanda payidar ve bahtiyar eylesin. Vatan için can verenlere de rahmetiyle muamele buyursun.
Güçlükle ayakta durabilen şehidin eşi Nazire Tekeci cenaze törenine eşinin kamuflajını giyerek katıldı. Şehidin naaşı ikindi namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından Ulu Mezarlık'ta toprağa verildi.
En büyük işi için niyetine. Oyun hazır olan İmam Azize.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. İlerleyin arkadaşlar, ilerleyin. İlerleyin, ilerleyin.